Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde neler olacak? Seher gerçeği öğrenecek mi? Öncelikle Seher artık gerçeği öğrensin. Yaman'ın niye değiştiğini öğrensin ve Yaman için mücadele etsin diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Seher Yaman'a niye değiştiğinin hesabını sordu. Niye o zaman elimi tuttun diye haykırdı. Ancak Yaman şimdilik Seher'e tek kelime etmeyecek. Seher bir süre daha üzülüp ağlamaya devam edecek. Yaman Seher'i ağlar gördükçe kahrolacak. Ama Seher'e yanaşmaktan kaçacak. İki cadı Seher'in halinden şüphelenecek. Yaman'la aralarının kötü olduğunu öğrenmek için Seher'i sürekli sıkıştıracaklar. Seher'i konakta çok zor günler bekliyor. Seher hemen toparlanıp gerçeklerin peşine düşsün ve kendini aklasın. Seher'in sürekli ağlamasından izleyici çok sıkıldı. Seher'le Yaman'ı artık mutlu ve bir çift olarak görmek istiyor. Bakalım Seher ne zaman Yaman'la mutlu olacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.